Bebeğiniz uyurken bazen onun yüzünde böyle bir gülümseme ifadesi görüyor musunuz acaba? Ne diyorsunuz bunu gördüğünüz zaman? Babası koş koş koş, bizim kız ya da bizim oğlan gülmeye başladı diyorsunuz değil mi? Ve anneannelerimiz, dedelerimiz, babaannelerimiz ne diyorlar? Melekler güldürüyor yavrum onu diyorlar. Sizi üzmek ya da hayal kırıklığına uğratmak istemiyorum. Fakat bu gülme bilinçli bir gülme değil. Bu sadece refleksif bir hareket. Yani rüyasında gördüğü herhangi bir şeye gülümsemiyor ya da onu melekler güldürmüyor. Refleks olarak kolunu kaldırması gibi bir refleks bu gülümseme. Peki ne zaman gülmeye başlayacak bebeğimiz diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Bebeğimiz yaklaşık 3 aylık olduğunda size gülümsemeye başlayacaktır. İşte biz buna sosyal gülümseme deriz ve bebekler genellikle 3. aylarından itibaren sosyal olarak gülümsemeye başlarlar. Bebeğinizi güldürmek için yüzünüzü şekilden şekle sokabilirsiniz. Peki başka ne yapabilirsiniz? Sesinizi inceltip kalınlaştırabilirsiniz. Elinize bir oyuncak bebek alıp ya da bir kukla alıp onu konuşturabilirsiniz. Bir kitap gösterip kitap aracılığıyla çocuğunuzu güldürebilirsiniz. Ya da bir nesne alıp geldi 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 hop yok oldu gibi oyunlar oynayabilirsiniz. 3. aydan sonra bol bol gülümsemeli günler sizi bekliyor. Pekala, o halde bol gülümsemeli günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.